5302 sayılı İl Özel İdaresi Kanunu'nun 31. maddesi gereğince hazırlanan İl Özel İdaresi'nin 2023 yılı performans programı hazırlamış olduğumuz yatırım programı doğrultusunda Plan ve Bütçe Komisyonu'nun geldiği şekilde kabul edilmesi komisyonumuzca uygun görülmüştür. Genel Meclisin takdirlerine arz olunur. Araştırma ve Geliştirme Komisyonu, Plan Bütçe Komisyonu, tüm komisyonlar.
Tüm komisyonlar arkadaşlar, Plan Bütçe Komisyonu hariç tüm komisyonlar. Evet. 2023 yılı performans programı. Bunu okuyacağız şimdi.
Öncelikle 2023 yatırım programının ve bütçesinin hayırlara vesile olmasını ilimiz, ilçelerimiz ve köylerimiz adına en baştan temenni ederek başlamak istiyorum sözlerime. Geçen yıl 222 milyon lira bütçe tahminiyle birlikte yola çıkıldığında 7 milyon liralık borçlanmayla 215 milyon liralık bir bütçe gerçekleştirildi. Bu yıl ise 580 milyon lira gelir, 572,5 milyon lira da gider bütçesi olarak tahmini bir bütçe hazırlandı. Siz de bahsettiğiniz üzere maliyet artışları özellikle hesap edilerek bütün birim müdürlüklerinin harcamaları ve ilçelerimize ayrılan paylarla birlikte tarım ödenekleri, milli eğitim ödenekleri, gençlik spor ödenekleri de aynı ölçüde mümkün mertebe elimizden geldiği kadar artırıldı. Vermek gerekirse tarım ödenekleri geçen yıl 3 milyon 140 bin lirayken bu sene 3 katı bir artışla 15 milyon seviyesine çekildi. Gençlik spor ödenekleri 250 bin lirayken ilçelerin nüfus oranlarına göre 10 ve 15 bin lira bu sene 20 ve 30 bin lira olarak ilçelere aktarıldı. Ayrıca amatör spor kulüplerine spor malzemesi almak adına da 520 bin lira merkezden bir bütçe ayrıldı. Böylelikle tüm ilçelerimizde amatör spor kulüpleri adına belirlenecek olan spor malzemeleriyle sporumuza da destek verme gayretinde olacağız. Salon yapımı için ayrılan bütçe geçen yıl 2 milyon lirayken bu sene 6 milyon lira, 3 katı bir artışla 6 milyon liraya çıkarıldı. Yine bütçe kalemlerinden olan tarım orman ödeneğimizden bahsettik. Mahalle idare birliklerine ayrılan pay 4 milyon 800 bin lira. Milli eğitim yatırımlarına ayrılan pay 9 milyon lira. Sağlık Müdürlüğü bütçesi 800 bin lira olarak tüm kalemlerde yaklaşık 2 ila 3 kat arasında değişen bir bütçe hazırlığı yapıldı. İnşallah baştan da belirttiğim gibi tüm ilçelerimiz ve köylerimiz adına gerçekleştirme oranı yüksek, hayırlara vesile olacak bir bütçe olmasını temenni ederim. Saygılar sunarım.
Salon çok amaçlı salon köy konağı yapımında 5 milyondan 15 milyona çıkartılmış. Yani her kalem aşağı yukarı 3 katı bir artış var. Şener Bey'e teşekkür ediyoruz. Plan Bütçe Komisyonu'na teşekkür ediyoruz. Verilen bu bilgiler, okunan raporlar için arkadaşlar soru sormak isteyen, söz almak isteyen var mı? Hizmetlerimizde İl Özel İdaresi olarak değerli valimizin öncülüğünde şaha kalktığımız bir yıl olsun. Şener Bey de açıkça ifade etti. Geçen yıla göre güzel bir bütçe hazırlandığını gördük. Emeği geçen Plan Bütçe Komisyonumuza, Genel Sekreterimiz başta olmak üzere İl Özel İdaremizin değerli müdürlerine, çalışanlarına çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun. Şehrimize, ülkemize inşallah böyle güzel güzel hizmetlere vesile olsun diyorum. Faruk Hocamız söz istiyor, ona söz veriyorum.
Bugün 2023 yılı bütçesi meclisimizde kabul edildi. Bize göre 572 milyon 500 bin gider bütçesi. Tamam 580 milyon. Öncelikle bu hayırlı uğurlu olsun Afyonkarahisar'ımıza, ilçelerimize, köylerimize. Bize göre bu denk, dengeli, aynı zamanda adil bir bütçe olduğunu düşünüyoruz. İlçelerimizin buradaki görüşleri kabul edilmiş. Tabii ki bütçe herkesi memnun etmeyebilir. Çünkü bir taslaktır, öngörüdür bu 2023 ile ilgili. Herkes, bütün Afyonkarahisar bundan faydalanacaktır. Totalına baktığımız zaman Afyonkarahisar'ın 580 milyon yatırımlara ayrılmış bir parası var İl Genel Meclisi'nde. Bu mutluluk verici bir şey, gurur verici bir şey. Çünkü geçen yıldan kıyasladığımız zaman %100'den çok daha fazla, %150 gibi bir rakam olduğu ortaya çıkıyor. Burada bu bütçenin oluşmasında öncelikle İl Genel Meclisi Başkanımız Sayın Burhanettin Çoban'a, İl Genel Meclisi'nin 50 tane üyesine, burada bürokrat arkadaşlarımıza, genel sekreterliğimize, aynı zamanda hakkını ödeyemeyeceğimiz Yusuf Çiğdem Bey'e ve burada bu bütçeyi oluştururken en önemli pay Plan Bütçe Komisyonu Başkanı Şener Bey ve Plan Bütçe'deki bütün arkadaşlar harıl harıl çalışarak bu 2023 bütçesini oluşturmuşlardır. Ben kendilerine de şükranlarımı sunuyorum. Tekrar 2023 bütçesinin Afyonkarahisar'ımıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Teşekkür ederim başkanım.
İl Genel Meclisimizin almış olduğu yatırım kararlarına istinaden uygulama birimi olan İl Özel İdaremizle koordineli çalışmalar Afyonkarahisar'ımız için gurur kaynağıdır.
Hedef kitlesi olarak 420 köyümüzde ikamet eden vatandaşlarımızı merkeze alarak başta yol, su, kanalizasyon hizmetlerinde insanların yaşam kalitesini artırarak doğduğu büyüdüğü topraklarda daha çok üreten, ülke ekonomisine katma değer yaratan insanlarımızı mutlu kılacak çalışmalar bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da üstüne koyarak artacağından şüphemiz yoktur. Kurumsal kimliği ve çalışmaları ile göz dolduran İl Genel Meclisi, İl Özel İdaresi yöneticisi ve çalışanlarına teşekkür ederken 2022-2023 yatırım programının Afyonkarahisar genelinde hayırlı olmasını dileriz.
Sayın Başkan, Sayın Divan, Sayın Genel Sekreterim, kurum amirlerim, bütçemizin hazırlanmasında emeği geçen tüm komisyondaki arkadaşlarım, başta Şener Bey olmak üzere Sayın Başkanım hepinize 2023 bütçesi için verdiğiniz efordan dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Bütçemizin hem ilim Afyon'a hem köylerimize, köylülerimize hayırlı olmasını diliyorum. Şu açıklayıcı bilgiye de dokunmadan geçemeyeceğim. Sadece bu yıl 2 trilyon 186 milyar lira vergi ödeyeceğiz arkadaşlar. Hem ülkem için hem ilim için özlemim ve dileğim kullandığı oyun ve verdiği verginin peşine düşen bilinçli, demokratik, özgür, adil dağıtımın egemen olduğu bir toplumun yaratılması özlemim ve dileğimdir. Bir ülkede vergi bilinci ne kadar yüksek olursa hak arama da o kadar yüksek olur. Çünkü vergiler insanların alın teridir ve bu alın terinin karşılığı olarak da hizmeti hak etmektedirler. Herkese çok çok teşekkür ediyorum. Bütçemiz bütün Afyon ilimize tekrar hayırlı olsun. Herkese var olun, sağ olun diyorum. Tekrar teşekkürler.